Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nescafe çekiliş kampanyasındaki şifreler nerede onu anlatacağım. Öncelikle onlu kahvenin içindeki ürünleri boşaltıyoruz. Daha sonra şifreli ambalajı görmek istiyorsak temelli buradan açıyoruz. Burada tam kahve noktasında şifre var. Böyle fincanın olduğu yerde 8 haneli şifre. Buradaki şifreyi neapp uygulamasına yazıp çekilişe katılıyoruz. Bu şifreyi atmıyoruz. Çekilişte ödül çıktığında almak için. Tekli paketteki şifreyi göstereceğim şimdi. Öncelikle açıyoruz. Şu iki elimizle tutup kendi zaten kopmadan rahat bir şekilde geliyor. Buradaki şifre pembe şeritli oluyor. Onlu pakette siyah şeritli oluyor. Burada 8 tane şifreyi biraz zor gözüküyor ama neapp uygulamasına girip hem çekilişe katılıp hem ödül de alabiliyoruz. Trendyol hediye çeki, oyun kodları, güncel hediyelerden yararlanmak istiyorsanız neapp uygulamasını indirip çekilişe katılıp ödül alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.